Burada e, özellikle milletimize medyunu şükranız. Geçen hafta Cuma gününden itibaren Perşembe gecesi saat, Perşembe akşamı saat on dokuzdan itibaren hep birlikte aslında milletimizin de ortak duygudaşlığıyla e, Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri üzerine alınan karar çerçevesinde tam kapandık. İlk önce hepimiz biliyoruz ki bir e, kısıtlama yaptık. Yani cumartesi pazarların kısıtlandığı, hafta içi on dokuzda başlayan kısıtlamaların olduğu bir kısıtlama ile salgınla mücadele konusunda bir adım daha atmış idik. Başladığımızda vaka altmış üç bin idi. Sağlık Bakanlığı'nın aynı zamanda Bilim Kurulu'nun önerdiği tedbirlerle ve tüm denetim mekanizmalarımızla valilerimiz sahada, kaymakamlarımız, güvenlik güçlerimiz, kolluk kuvvetlerimiz hep birlikte ve hakikaten e, önemli bir e, sürece başladık. Amacımız vakaların artmaması, bu sağlıksız ortamın tüm Türkiye'yi etkilememesi için bunu düşürmek idi. Öncelikle bugün geldiğimiz nokta on sekiz bin civarında. altmış üç binden on sekiz bine milletimizin yapmış olduğu büyük bir fedakarlıkla rakamlar inmiş durumda. Bu sahada da görülüyor zaten. Hastanelerde, yoğun bakım ünitlerinde, e, tüm rakamlarda bu çok net ve açık şekilde ortadadır. Çünkü mutasyonun oluşturduğu yeni ivme milletimizi de bizi de endişeye sevk etmiş idi. Ve Türkiye'nin her tarafında, şehirlerin giriş çıkışlarında, ana caddelerde, ana arterler, arterlerde tüm denetimlerimiz e, büyük bir anlayışla devam etmektedir. Ortalama günde yüz bin kolluk gücümüz, jandarma ve polisimiz sadece genel asayişin dışında, narkotiğin dışında, terörle mücadelenin dışında, diğer yaptığı işlerin dışında yüz bin kolluk gücümüz sadece salgın denetimi gerçekleştirmektedir. Onlara da burada hepinizin huzurunda yılmadıkları için e, ve vatandaşımıza bu konudaki kısıtlamaları ilk önce uyararak, rehberlik ederek gösterdikleri için minnetlerimizi sunuyoruz. Geçen gün söyledim, şimdi de söylüyorum. Vatandaşımızı, özellikle büyüklerimizi yalnız bırakmıyoruz. yirmi bir milyon büyüğümüze, altmış beş yaşın üzerinde büyüğümüze Vefa Sosyal Destek Gruplarımızla birlikte ulaşılmaktadır. Onlar yalnız bırakılmamaktadır. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir operasyon söz konusu değildir. Aile Bakanlığımız, Çalışma Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız, onlar zaten vatandaşlarımızı ekonomik açıdan da yalnız bırakmamak için ellerindeki bütün imkanlarını ortaya koyuyorlar. Yine yüz on iki acil çağrı sistemimiz yirmi dört saat çalışmaktadır. Yine e, özellikle bir taraftan kamu düzeni ve güvenliğinde bir problemimiz Allah'a şükür yoktur. Diğer taraftan sağlık sistemi sürdürülebilir olarak devam etmektedir. Diğer taraftan üretim ve tedarik zincirimizde tarım başta olmak üzere herhangi bir problem yoktur. Bakın bugün E-Devlet'ten ve e-Başvuru'dan on milyon kişi izin alıp Türkiye'nin üretimine devam etmektedir. Geçen ay ihracat on sekiz nokta dokuz, bu ay ihracat on sekiz nokta sekiz milyar dolar. Türkiye'nin elde ettiği dönemindeki en yüksek ihracat rakamları bunlar. Yani bir taraftan salgınla mücadele eden ama diğer taraftan da özellikle e, tarım arzını, üretimini ve ihracatını ayakta tutan ve e, bu kısıtlamalarda mümkün olduğunca da e, ülkesinin ekonomisini patinaj yaptırmadan ayakta tutmaya çalışan bir anlayış sürdürülmektedir. Ve e, özellikle bu dönem buna ihtiyacımız vardı ve bunu milletimizin büyük fedakarlığıyla beraber gerçekleştirebilme imkanına sağladık. Bu bahsi niçin açtım? Bu bahsi açmamın sebebi şu. Bugün pazar, yarın pazartesi ve bayrama yaklaşıyoruz. Milletimizden bir fedakarlık daha bekliyoruz. Bu hastalık temasla bulaşıyor. Bunu hep beraber biliyoruz. Bayram hepimizin bayramı. Ve geleceğimizde eksilmeden daha güzel bayramlar yaşayabilmek için hep birlikte kurallara uymalıyız. Tedbirlere uymalıyız. Tedbirlerimizin bize salık verdiği tüm adımları harfiyen yerine getirmeliyiz. Aksi takdirde eğer bayramlaşmalarda kurallara uymazsak, ifade etmem gerekir ki karşılaştığımız bu musibetin ağırlığı üzerimizden kalkmaz ve fedakarlıklarımız boşa gider. Çocuklarımız artık okula gitmek istiyor.
Üniversiteye gitmek istiyorlar. Esnaflarımız dükkanlarını açmak istiyor, cıvıl cıvıl o haline dönmek istiyor. Onun için milletimizden istirhamımız, onlardan çok fazla şey istediğimizin bilinci içerisindeyiz. Çok büyük fedakarlık yaptıklarının bilinci içerisindeyiz. Ve ne zaman istesek bu fedakarlığa katlandıklarının da bilinci içerisindeyiz.